Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir'de Mart kapıdan baktırıp kazma kürek yaktıracak. Kar fena bastırdı. Nevşehir bu kış soğuk havanın etkisine bir türlü giremedi. Kış mevsiminde yaz havası alındı. Hal böyle olunca da özellikle çiftçiler yaşadıkları bu mevsimsel değişikliklerin zararını görmeye başladı. Ancak Mart ayı Ocak ve Şubat'a göre daha verimli geçecek gibi duruyor. Nevşehir'i Mart karı fena bastırdı. Fırtına ile gelen kar daha sonra lapa lapa yağmaya başladı. Karı gören vatandaşların yüzü güldü. KYK yurdunda rahatsızlanan üniversite öğrencisi genç kız yaşamını kaybetti. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Kozaklı Meslek Yüksekokulu'nda Terapi ve Rehabilitasyon Bölümü 2. sınıfta eğitim gören 19 yaşındaki Büşra Bayram kaldı. KYK yurdunda gece saatlerinde iddiaya göre aniden fenalaştı. Büşra'nın yurt arkadaşları durumu hemen yetkililere bildirdi. Bunun üzerine genç kız önce Kozaklı Entegre Hastanesi, sonra Nevşehir Devlet Hastanesi, daha sonra ise Kayseri'ye sevk ettirildi. Büşra Bayram buralarda yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Büşra'nın vefatı Kozaklı'da şok etkisi yarattı. KYK'da ve okulundaki arkadaşları ise acı haber ile adeta yasa boğuldu. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nden yayınlanan başsağlığı mesajında hayatının baharında genç bir insanı, üniversitemizin değerli bir öğrencisini kaybetmiş olmanın derin üzüntüsü içerisindeyiz. Merhumeye Cenab-ı Allah'tan rahmet ve ailesine, sevenlerine, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi camiasına başsağlığı diliyorum denildi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç ile Başkan Adayı Adnan Doğu değişim zamanı diyerek işareti verdi. 31 Mart yerel seçimlerine kısa bir süre kala Nevşehir'de seçim hareketliliği arttı. Bu hareketlilikte en büyük payı olan partiler arasındaki Milliyetçi Hareket Partisi geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi süreçte durdurak bilmiyor. Nevşehir Belediye Başkan Adayı Adnan Doğu 63 projesiyle en çok projeye sahip aday oldu. Geçtiğimiz günlerde de Adnan Doğu evinde Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç ile iftar yaptı. İftar sonrasında yine sohbetlerin konusu Nevşehir oldu. Doğu, Nevşehir olan sevdasını Kılıç'a saatlerce anlattı. Bu şehri geliştirme hayalim var vekilim diyen Adnan Doğu, ben bu şehre ömrümü verdim. Benim evlatlarım gibi değerli bana bu şehir. Ben bu şehrin her sokağını adım adım, karış karış biliyorum. Benim eşim, dostum, sevdiklerimi bu şehir sarıyor sarmalıyor. Bize bu kadar sadık bir şehre hizmet sevdamız da işte tam da bundan kaynaklanmaktadır. Allah'ın izniyle ben, sevdam olan şehrimizde yaşayan halkımıza çok güveniyorum. 1 Nisan sabahına belediye başkanı olarak uyanıp hizmet etmeye başlayacağız dedi. Kılıç ise Doğu'ya bu süreçte ve bundan sonra da sonuna kadar destek vereceğini belirtti.
Bu ödül Türkiye'de sadece 2 ile verildi. 2 il arasında Nevşehir'de var. Asrın felaketinde gösterdiği gayret ve çabaları sebebiyle Nevşehir Devlet Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Uzman Doktor Yusuf Yılmaz Türk Vefa ve Fedakarlık Ödülü'ne layık görüldü. Bu ödül Türkiye'de sadece 2 şehre verildi. Hal böyle olunca Nevşehir'de de durum bir hayli ses getirdi. Süreci anlatan Nevşehir Devlet Hastanesi Acil Tıp Uzmanı Uzman Doktor Yusuf Yılmaz Türk, Sağlık Bakanlığımız tarafından her yıl 14 Mart'ta düzenlenen 14 Mart Tıp Bayramı törenine bu yıl Nevşehir ilinde yılın hekimi seçilmem sebebiyle katıldım. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın asrın felaketi olarak nitelenen 6 Şubat 2023 tarihli Kahramanmaraş merkezli büyük depremdeki gayret ve çabalarım sebebiyle şahsıma 14 Mart Tıp Bayramı İbn Sina Ödülleri Vefa ve Fedakarlık Ödülü'ne layık görmesi neticesinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden ödülümüzü aldık. Beni Nevşehir ilinde yılın hekimi olarak uygun gören İl Sağlık Müdürümüz Operatör Doktor Hasan Tartar'a, Başhekimimiz Uzman Doktor Macit Yalçın nezdinde hastane yönetimimize teşekkürlerimi arz ederim. Benimle birlikte Nevşehir ilinde yılın sağlık çalışanı ödülüne layık görülen acil serviste de beraber çalıştığım kıymetli abim sağlık memuru İbrahim Kocatürk'ü de tekrardan tebrik ediyorum dedi. Nevşehir'de araç sürücülerinin cebi yine sıkıştı. Benzin ve motorine zam geldi. Benzin, motorun fiyatları Brent petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar ve döviz kurlarındaki değişikliklerle birlikte vatandaşlar için belirsizlik oluşturuyor. Dün gece gerçekleşen zamla birlikte fiyatlar benzinde 1 lira 34 kuruş, motorinde ise 1 lira 11 kuruş arttı. Zam sonrası benzin ve motorinin litre fiyatı 43 liraya aştı.
Derinkuyu'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim ofisi açılışı mitinge dönüştü. 3000 kişi sokaklarda bozkurt işareti yapıp slogan atarak yürüdü. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Yusuf Gemici seçim ofisi açılışı yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Nevşehir Milletvekili Profesör Doktor Filiz Kılıç'ın da bizzat katılım gösterdiği açılış adeta miting havasında geçti. 3000 kişilik katılımcı Filiz Kılıç'ı cadde başında karşılayarak açılış alanına kadar yürüdüler. Bozkurt işareti yaparak Yusuf Gemici'ye destek sloganları atıldı. Bu seçim ofisi açılışı Nevşehir'de il genelinde en kalabalık açılış olarak da kayıtlara geçti. Açılış sırasında Derinkuyu halkına seslenen Profesör Doktor Filiz Kılıç, "Derinkuyu'da adayımız Yusuf Gemici'yi başkan yaptıktan sonra ilçede ne isteniyorsa yapmaya hazırız. Zaten Yusuf Başkan da ihtiyaçlara istinaden projelerini hazırladı. Derinkuyu'da emaneti tekrar almanın vakti gelmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne verilen oy ne AK Parti'ye ne de Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmemektedir. MHP'ye verilen oy MHP'ye, Yusuf Başkan'a gitmektedir. İnşallah Derinkuyu'muzda bu coşkuyu seçim akşamında da görmek istiyorum" dedi.
Geldiniz, sefalar verdiniz.
Hazreti Yusuf'u kuyuda, Hazreti İbrahim'i ateşte, Hazreti Yunus'u balığın karnında, Efendimiz'i mağarada, darda bırakmayan Allah'ım bizi de zorda bırakmayacağına iman ettik. Sevgili hemşehrilerim, bu akşam bu mübarek ayda sizlerle tekrardan buluşmanın mutluluğunu duyuyoruz. Şimdi seçim irtibat büromuzun açılışı için bir araya geldik. Yol arkadaşlarımla beraber ilçemiz için neler yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz diye projelerimiz üzerinde bir fiil çalışma yaptık. Karanlık gecelere ışık olmak için, kararan kalplere nur olmak için, katran emellere sur olmak için 20 yıldır canla başla mücadele ettik. Yol çok uzun, görüyoruz ki söylenme ve yapımlar bir o kadar kötü ama ben ve arkadaşlarım millet sevgimizi karşılık beklemeden, menfaat gözetmeden, hak, hukuk, adalet diyerek derin kuyumuzun varoluşuna aşkla bağlandık. Haksızlıkla boğuştuk, yılmadık. İftiralara boğaz boğaza geldik, yıkılmadık. Sonu gelmez taklitlere, tükenmeyen komploya yolumuzu kesmek istediler. Yeni bir yol açtık ve yine de yolmadık. Hançer yedik, İnandıklarımızdan asla taviz vermedik. Eğilmeden, bükülmeden yolumuza devam edeceğiz. Size bir çuval, bir paket değil, doğruluk ve dürüstlük, adaletle her bir vatandaşımızın yanında olmayı vaat ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Bülent Yumuş, Milliyetçi Hareket Parti'nin belediye başkan adayını eleştirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Bülent Yumuş, Milliyetçi Hareket Partisi Ürgüp Belediye Başkan adayı Mustafa Öz'ün projelerini eleştirdi. Başkan Yumuş yapmış olduğu açıklamasında,
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in sıklıkla vurguladığı gibi yerel yönetimlerde Türkiye İttifakı kuruyoruz. Ürgüp Belediye Başkan Adayı Mustafa Öz projelerini anlattığı broşürünü incelerken bir ayrıntı dikkatimizi çekti ve bunu sizlerle paylaşmak istedik. Üretimi teşvik etmek için üretici meclislerinin oluşturulması gerektiğini anlatan bölümünde broşürün Kullandığı fotoğrafta Niğde Milletvekilimiz Sayın Ömer Fethi Gürer'in olduğunu gördük, fark ettik. Takdir edersiniz ki iktidarın ve ortağının yanlış politikaları yüzünden Türkiye'de tarım yok oldu. O yüzden tarım konusunda çalışan kendilerinden milletvekili ya da yönetici bulamamış olacaklar ki bu konuda mücadele eden, politikalar üreten partimizin değerli milletvekili Sayın Ömer Fethi Gürer'in fotoğrafını paylaşmak gereğini duymuşlar. O fotoğrafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz önce de vurguladım. MHP adayının broşüründe bizim milletvekilimizin fotoğrafları kullanılıyor. Çünkü bizim milletvekillerimiz, bizim parti yöneticilerimiz tarım konusunda ve diğer konularında çalışma yapıyor. İktidar ve ortağının milletvekilleri, yöneticileri, Türkiye'deki problemler, Nevşehir'deki problemler, çiftçinin problemi, esnafın problemi, köylünün problemi konusunda hiçbir şey yapmıyorlar. Buradan sizin aracılığınızla MHP'ye gönül vermiş seçmen kardeşlerimize de sesleniyorum. Bizi bu kadar takdir ettiğinize göre yerel seçimlerde de bizi destekleyeceksiniz. Tüm adaylarımıza desteklerinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum. Size de geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Rahmet ayı Ramazan-ı Şerif'te Nevşehir Valiliği himayelerinde başlatılan ve Nevşehir Filistin'e Destek Platformu'nun organize ettiği Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası, Nevşehir Ticaret Borsası, Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin desteği Bir Günlük Kazancım Gazze'ye kampanyası Memur Sen İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Nevşehir Şube Başkanı Harun Öcal Filistin'e destek mesajı yayınladı.
Yıllardır Filistin topraklarını işgal eden İsrail 7 Ekim'den bu yana 6 ay yakın bir zamanda Gazze halkına karşı adeta bir soykırım başlatmış, 12 binin üzerinde çocuk, 30 binin üzerinde Filistinlinin hayatını kaybetmesine ve on binlerce çocuğun da öksüz ve yetim kalmasına sebep olmuştur. Tüm bunlara rağmen direnişten vazgeçmeyen Gazze halkı için bir günlük kazancım Gazze'ye projesini destekliyorum ve sizleri de bu projeyi desteklemeye davet ediyorum.
Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı destek mesajı yayınladı.
Hepinizi kutluyor. Nice hayırlı Ramazanlara temenni ediyorum. Bildiğiniz üzere yıllardır Filistin topraklarını işgal eden İsrail 7 Ekim'den bu yana 6 ay yakın bir zamandır Gazze halkına karşı adeta bir soykırım başlatmıştır. 12 binin üzerinde çocuk, 30 binin üzerinde Filistinli hayatını kaybetmesine ve en binlerce çocuğu da öksüz ve yetim kalmasına sebep olmuştur.
Bu duygu ve düşüncelerle tüm bunlara rağmen onurlu direnişinden vazgeçmeyen Gazze halkı için bir günlük kazancımızı Gazze'ye projesini destekliyorum ve sizleri de bu projeye desteklemeye davet ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimizi sunuyorum. Haydi Nevşehir Gazze'ye diyorum.
Nevşehir İl Müftüsü Kazım Güzel Filistin'e destek mesajı yayınladı.
Yıllardır Filistin topraklarını işgal eden, yıllardır Filistin topraklarını işgal eden, zulmeden ve bütün maddi manevi varlıklarını gasp etmenin barbarlığını gösteren İsrail, 7 Ekim'den bu yana 6 aydır her türlü insani, İslami değerleri yok ederek merhameti ve insanlığı adeta insanlık gündeminden çıkararak Filistinli kardeşlerimize bir soykırım başlatmıştır. 12 binin üzerinde çocuğumuzun hunharca katledildiği, 30 bin insanın mazlum, mustazaf ve Müslüman olmaktan başka hiçbir suçu olmayan Gazze'li, Filistinli kardeşlerimizin soykırıma tabi tutulduğu bu vahşet karşısında ne yazık ki dün insan hakları havariliği yapanlar, çocuk haklarından dem vuranlar, kadın haklarından bahsedenler sağır, kör ve dilsiz kesilmişlerdir. Elbette ki ihtiyar dünya bu zulmü, bu vahşeti, bu barbarlığı bir yere kaydedecektir. Ama daha önemli bir kayıt da adili mutlak olan Cenab-ı Hakk'ın kaydıdır. Cenab-ı Hak hiçbir zalime bugüne kadar ihmal etmemiş, sadece mühlet vermiştir. Bu mühleti anlayamayanlar, gücü elinde bulundurup güce tapınanlar karşısında kendisini kazandı zanneden ahmaklar hem dünyada hem ahirette kaybettiklerini yakın bir zamanda görecekler. Fakat bugün o mazlumların, o mağdurların, mustazafların, o körpecik yavruların yanında yer alma adına onurlu bir direniş gösteren, insanlığın, değerlerin, merhametin, şefkatin, yiğitliğin, mücadelenin ve kıyamın en güzel örneklerini veren kardeşlerimiz için onların yanında yer almamız ve onların yanında yer aldığımızı gösterme adına bir günlük kazancım Gazze'ye kampanyasını destekliyor ve bütün kardeşlerimizi bu desteğe çağırıyor, yardımlarını bekliyorum. Cenab-ı Hak dünyada tarafımızı gösterme, ahirette de inşallah sorumluluktan kurtulmamıza vesile eylesin.
Bugün Nevşehir'de 4 kişi hayatını kaybetti. Neziha Öz 90 yaşında hayatını kaybetti. Neziha Öz'ün cenazesi gün içerisinde Ankara Karşıyaka'da toprağa verildi. Sulusaray kasabası halkından Fikriye Gözübüyük 77 yaşında trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Fikriye Gözübüyük'ün cenazesi Sulusaray'da toprağa verildi. Ürgüp ilçesi Karacaören Köyü halkından Bekiroğlu Mehmet Özer 82 yaşında hayatını kaybetti. Mehmet Özer'in cenazesi öğlen namazına mütakiben Karacaören Köyü'nde toprağa verildi. Kozaklı Karasenir Köyü sakinlerinden Alioğlu Muzaffer Erbay hayatını kaybetti. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlanan altın ve döviz fiyatları sizlerle.
21 Mart Perşembe döviz ve altın fiyatları: gram altın alış 2523 lira, gram altın satış 2533 lira, çeyrek altın alış 4163 lira, çeyrek altın satış 4256 lira. Euro alış 35.94, Euro satış 36.12, dolar alış 33.09, dolar satış 33.14.
Evet değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.